Son dönemlerde hem on Kasım'larda hem yirmi dokuz Ekim'de Mustafa Kemal'in anılması, anlatılması bakımından, anlaşılması bakımından çok büyük bir aşama kaydettik.
Lütfen.
O beni çok sevindirdi. Ama o arada da şu derdim tazelendi. elli yedi senelik bir ömre neler sığdırmış, nurlarda yatsın ve çok ciddi hastalıklarla. Esasında kamu yararına atanmış ömür o. Hani biz burada toplumun yararına, toplumun sağlığına, toplumun mutluluğuna adanmış bir ömür diyoruz ya, bizim yaptığımız hiçbir şey.
Sizin yaptığınız çok şey, hiçbir şey olur mu?
Çok şükür onun yanında hiçbir şey.
Siz bu on Kasım'da bir e, dergi için e, bir mülakat verdiniz. E, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü anlatan. Orada diyorsunuz ki bin dokuz yüz otuz sekizde bir güneş battı, ondan beri biz alacakaranlıktayız.
Ben çok samimi öyle düşünüyorum. Gerçekten öyle düşünüyorum. Yani e, müthiş bir lider. O, o kadar hastalık, o kadar sağlık sorununa rağmen. Daha on beş yaşında Manastır'da sıtma olmuş. Bütün yaşamı boyunca on bir kez sıtma yaşamış. E, ikisi ciddi, dört tane kalp spazmı geçirmiş. Gözünden e, Trablusgarp'ta İtalyanların attığı bombadan kireç taşı geldi, korneasını yırttı. Oradan gazi oldu zaten. E, Çanakkale'de şarapnel geldi, saat olmasaydı kaybedecektik. Allah bize bağışladı.
Böbrekleri rahatsız.
Böbrekleri birkaç kez rahatsız. on dokuz Mayıs'ta bile böbrek rahatsızlığı çekiyor, beynini tutuyordu diye notlar var yani. Bir de tabii Cumhuriyet'ten sonraki on dört sene müthiş bir on dört sene. Gerçekten müthiş bir on dört sene. Osmanlı'dan devraldığı, özellikle sanayide devraldığı sıfır yapı, sihirli çubukla dokunmuşçasına on dört senede müthiş bir gelişme. Yani iki tane iktisat kongresi, iktisadi devlet teşekkülleri, şeker fabrikaları, efendime söyleyeyim dört onda yedi büyüme, iki tane denk bütçe. Bunlar olacak şeyler değil o tarihte. Özellikle de yirmi dokuz sanayi buhranını idare etmesi bence müthiş bir şey.
Cumhuriyet'in ilanı öyle değil mi abi? Cumhuriyet Atatürk'ün adeta bir milli sırrı. İçinde sürekli tuttuğu, ta yani okul yıllarından Jean-Jacques Rousseau okuyarak, Victor Hugo okuyarak aklına kazıdığı.
İşte bence iş orada yani. Çok okuyor. Bir defa Çankaya Kütüphanesi'ne girip araştırma yapan hocalarımız var.
Müthiş.
E, Efendime söyleyeyim. O Çankaya Kütüphanesi'nin yüzde otuzu yabancı basın. E, basın da değil yani. Filozof, düşünür, kim varsa hepsini okumuş. Montesquieu da okumuş, Jean-Jacques Rousseau da okumuş. Montesquieu eşitlikçi. Jean-Jacques Rousseau bence yanına el yazısıyla da not almış. Diyor ki yani hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Bir şahsa, bir aileye, bir gruba devredilemez. Bu mühim diye yazmış. Bence Cumhuriyet'in temel yapı taşlarından biri de o. Nitekim yirmi bir Anayasası'nda da birinci maddede bunu aslanlar gibi yazmış yani.
Nasıl bir entelektüellik değil mi? Mesela kitap okurken kitapların kenarlarına notlar almak.
Her şey bilgiye dayalı. Yani üç bin dokuz yüz'e aşkın kitap var, o da notlu diye net.
Ya müthiş bir şey bu ya.
Bence daha fazladır bilgisi. Bilim üzerine giden, akıl üzerine giden, yani laik, seküler, rasyonalist bir adam.
Ve ne müthiş, o dönem tarih sahnesinde Atatürk'le birlikte olan liderlerden bir tek de Atatürk'ün heykelleri dimdik ayakta ülkesinde hala.
E düşünün, o zamanın liderlerinden de eser kalmadı.
Tabii.
Ama Mustafa'm hala anılıyor. on Kasım'da da o yaptığımız ritüel bence hiç terk edilmemesi gereken müthiş bir ritüel. Bir tek biz yapıyoruz. Bir tek bizim liderimize mahsus o zannediyorum. Dünyada yok.
Ben e, geçen sene benim on yaşında yeğenim var. Okulda on Kasım'da ağlamış. Öğretmen aradı, dedik ya dedi böyle böyle ağladı dedi. Aradım dedim kızım niye ağladın sen? Amca Atatürk öldü dedi. Kızım dedim Atatürk öldü kaç sene oldu sen biliyor musun? <laughs> Yani bu sene ölmedi. Ve bu çocuk daha on yaşında. Yani bu kadar bu acıyı her on Kasım taze hissetmek Atatürk'ün bir tek kendi milletiyle kurduğu bağlantı. Ben başka lideriyle, atasıyla böyle bağlantı kurmuş bir toplum daha görmedim.
Ama şeyde ben de ağladım. Yani yirmi dokuz Ekim'de rahatsız. yirmi dokuz Ekim etkinliklerine katılamıyor. Sabiha Gökçen yanındaymış. O diyor ki paşam önümüzdeki sene inşallah etkinliklere katılırsınız. Susturuyor el hareketiyle. Diyor ki ben bir seneyi düşünemiyorum bile. Ekim'i çıkarırsam iyidir, Kasım ayını çıkaramam diyor. Zaten bir Kasım'da da yatağa düşüyor. Ben orada da ağladım diyor yani.
Sizinle her şeyi konuşmak çok güzel ama Atatürk konuşmak da bir başka.
Bitmez Atatürk'e girdim mi <laughs> programı sığdıramıyorum.